Ben İbrahim Güney, Akören Söküler Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Yönetimi Muhasip üyesiyim. Artı orman işçisiyim. Ulus İşletme Müdürlüğümüzün bize deprem dolayısıyla bize tahsis ettiği bir bölmede burada depremzadeler içinden odun yapıyoruz. Tabii envai çıkanı da tomruk yapıyoruz. İlk önce depremde vefat eden bütün vatandaşlarımızın Allah rahmet eylesin. Geride kalanların da başları sağ olsun. Yani Türkiye bir deprem ülkesi. Biz bunu her zaman unutmamamız gerekiyor. Bartın'da olsa, Kumluca'da olsa biz bundan ziyade ilk önce şeyi anlatayım. Akören Söküler Köyü, Kumluca, Bartın, Ulus. Biz de deprem bölgesiyiz. Hiç fark etmez. O nedenle Allah devletimize zeval vermesin.
İsmim Hayriye Güney. Akören Söküler Kooperatifi Abdubaşı'da ondan sonra işte depremzedelere yardım amacıyla odun yapmaya geldik. Allah rahmet eylesin ölenlere, başımız sağ olsun. Kalanlara da sağlık, sıhhat versin.
İsmim Ahmet Yılmaz. Akören Söküler Köyü Kooperatif Başkan Vekiliyim. Ee, Ulus İşletme Müdürlüğü'nde çalışıyoruz. Ee, iki yüz beş üyemiz bu depremde e, kaybedenlerin adına konuşuyorum ben. Hepsi de ayrı ayrı üzüntülü. Ee, biz de buraya bir yardım amaçlı enval üretmeye, odun yapmaya, devletimize ufak da olsa bir katkıda bulunmaya geldik.
Ulus Orman İşletme Müdürlüğü olarak depremzede kardeşlerimizin her zaman yanındayız.